Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi 3 Kasım tarihinde Alfa Solar Enerji ile 3 aylık aranın ardından ilk kez yeni bir halka arz gelmişti. Geçtiğimiz haftada normalde perşembe akşamları yayınlanmasına alışık olduğumuz SPK bülteni Cuma günü yayınlandı ve bu bültende iki yeni şirketin daha halka arzına onay verildi. Bu videoda bu şirketlerden biri olan Sanica Isı'nın halka arz incelemesini gerçekleştireceğiz. Sanica Isı bir sanayi şirketi. Üretimi gerçekleştirilen ürün grupları panel radyatör grubu ürünleri, boru ve bağlantı parçaları grubu ürünleri ve kombi grubu ürünleri. 2022 yılının ilk 6 aylık verilerine göre toplam cironun %63 ile en büyük bölümünü panel radyatör grubu satışları oluşturmuş. Onun dışında boru ve bağlantı parçaları satışları toplam hasılatın %29'unu, kombi satışları da %5'ini oluşturmakta. Burada belki bir de ekstra radyatör satışlarının önceki senelere kıyasla toplam cirodaki payının arttığını, boru ve bağlantı parçaları ile kombi satışlarının ise azaldığı bilgisini verebiliriz. Sanica Isı aynı zamanda ihracatçı bir şirket. Yurt dışında 54 ülkeye satış gerçekleştiriliyor. Bunun büyük bir bölümü de Avrupa'ya yapılıyor. Şirketin 2022'nin ilk yarısındaki ihracat oranı %55. Ortaklık yapısına bakalım. Halka arzdan önce şirketin toplamda 5 gerçek kişi ortağı bulunuyor. Payların çoğunluğu %60 ile Hüseyin Fatinoğlu ve %29.90 ile Ali Fatinoğlu'nda. Payların satışı ile halka açıklık oranı ise toplam sermayenin %29.63'ü olacak. Finansal sonuçlara baktığımızda satışlar önceki dönemlere göre artış eğiliminde. 2019'da 290 milyon TL olan ciro 2021'de 713, geçtiğimiz senenin ilk 6 ayında 280 milyon TL olan ciro da bu sene 511 milyon TL olmuş. Buna tabii yurt içi talepteki güçlü konumun korunmasının yanında yurt dışı satışlardaki büyüme de oldukça etkili olmuş. Covid-19'dan sonra Türkiye'nin Avrupa için önemli bir tedarik noktası haline gelmesi ve söz konusu sektörde Sanica Isı dahil olmak üzere Türk üreticilerin üretiminde herhangi bir aksama yaşanmaması ihracatı arttıran ana etmen. FAVÖK'te de tamamen satışlarla paralel önceki senelere kıyasla büyüme kaydedilmiş. 2019'da 82 milyon, 2021'de 192 milyon TL'lik bir FAVÖK var. Bu senenin ilk 6 ayındaki FAVÖK'te 135 milyon TL ile geçtiğimiz senenin %85 üzerinde. Net kâra geçmeden hemen önce şirketin bir borçluluk durumuna değinmek gerekir diye düşünüyorum. Halka arzdan önce 705 milyon TL'lik bir net borç var. Aynı zamanda şirket önceki dönemlerde yüksek oranda kur farkı ve faiz giderine katlanmış. Bu da tabii Sanica'nın net karının düşmesine ve fiyat kazanç çarpanının şu anki elde edilmiş karlarla biraz yüksek kalmasına sebep olmuş. 2019'da 48 milyon TL'lik bir net kar var. 2021'de 79 milyon TL olmuş. Geçen senenin ilk yarısındaki 26 milyon TL'lik net kar da bu yıl %88 azalarak 3 milyon TL'ye gerilemiş. Çarpanlara baktığımızda piyasa değeri bölü defter değeri şu anda 5.98. Halka arzdan sonra 2.70 olacak. Firma değeri bölü FAVÖK halka arzdan önce ve sonrasında 10.64 ve 10.77 iken fiyat kazanç oranı halka arzdan önce 35.44, sonrasında 47.84 olacak.
Gelelim halka arz bilgilerine. Konsorsiyum eş liderleri bu halka arzda Gedik Yatırım ve İntegral Yatırım olacak. Toplamda 40 milyon adet payın satışı 15-18 Kasım tarihleri arasında 20,03 TL'lik fiyattan gerçekleşecek. Bu payların 35 milyonu sermaye artımından, 5 milyonu da mevcut ortak satışından oluşuyor. Toplam halka arz büyüklüğü 801 milyon 200 bin TL. Payların dağıtımında oransal dağıtım yöntemi kullanılacak. Yurt içi bireysel yatırımcıya %50, yurt içi kurumsal yatırımcıya %40 ve yurt dışı kurumsal yatırımcıya %10 oranında pay tahsis edilmesi planlanıyor. Sanica Isı bu payların satışından toplamda 667 milyon 697 bin TL net gelir elde edecek. Bu gelirin %40'lık kısmıyla yurt dışında yatırım yapılması planlanıyor. Bu yatırımın da Avrupa'da ya kurulu bir şirketin satın alımı ya da orada yeni bir tesis kurulumu şeklinde yapılacağı şirket tarafından belirtilmiş. Öte yandan halka arz gelirinin kalan %60'lık kısmının yarısı işletme sermayesi ihtiyacı olarak kullanılacak, yarısıyla da kısa vadeli finansal borçların ödenmesi hedefleniyor. Halka arz sonrasındaki süreçte geçerli taahhütlere geçelim. Şirket bir yıl süreyle bedelli sermaye artırımı gerçekleştirmeyecek ve yine şirket ortakları bir yıl süreyle pay satışı yapmayacaklar. Bunun dışında payların borsada işlem görmeye başlamasından itibaren 30 gün süreyle Gedik Yatırım tarafından bir fiyat istikrarı işlemi planlanıyor. Bu işlemlerde de brüt halka arz gelirinin %20'lik kısmı, yani toplamda 160 milyon 240 bin TL'lik fonun kullanılacağı belirtilmiş.